Merhaba arkadaşlar. Size bir kitap anlatmak istiyorum. Savaş ve Açlar, yazarı Hasan İzzettin Dinamo. Ben bu kitapla şöyle tanıştım. Kitap önerilerine bir hayli itibar ettiğim bir kitap eleştirmeni bu kitabı önerdi. Ben de kitabı satın aldım. Yeni baskısı yok. Bir sahafta buldum. Öyle satın aldım kitabı. Şimdi kitaptan, kitabın konusundan da söz edeceğim ama ondan evvel kitabın bende bıraktığı hissi anlatmak istiyorum. Becerebilirsem, çünkü bu kitabı okuduktan sonra kitap hakkında konuşamadığımı fark ettim. Her seferinde gözlerim doluyor. Şu an kitap okuyalı bir ay oldu. Biraz daha nispeten kitabı hazmettiğimi düşünüyorum. Bu yüzden anlatma girişiminde bulunuyorum. Bu kitabı ulaştırabildiğim kadar çok insana ulaştıracağım. Hatta şunu söyleyeyim size. Eğer Savaş ve Açlar kitabını okumamışsanız hiç kimseye kitap önerisinde bulunmayacağım. Okumayan hiç kimseye kitap önerisinde bulunmayacağım. Önceliğim Savaş ve Açlar. Bu kitabı bilmek zorundayız. Ben hatta bu kitabı okuduktan sonra hayret ettim. Benim nasıl bu kitaptan ve bu kitabın yazarından haberim olmaz diye şimdiye kadar duymuşsam da hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Sonra kitap bittikten sonra bir araştırma yapma ihtiyacı duydum. Dedim ki beni bu kadar çok etkiledi. Başkalarını da etkiledi mi acaba dedim. Bu kitabı aslında bana tavsiye eden adam da şöyle bir şey söylüyor. Ben diyor duygusal bir adamım. Duygusal bir adamım. Bu kitabı okudum ve beni acile kaldırdılar diyor. Çünkü kitabı okurken o kadar çok kendini sıkmış ki diyor ki iç organlarım birbirine geçti. Öyle bir acı çekmiş. Öyle bir acı çekiyorsunuz. Araştırma yaptım. Dedim ki kim okumuş, başka tavsiye eden var mı? YouTube'a Savaş ve Açlar yazdım. O kadar az içeriğe ulaşıyorsunuz ki hayretler içerisinde kaldım. Şu an girseniz YouTube'a bir dizi adı yazsanız milyonlarca içerik çıkar karşınıza ama bu kitap hakkında bilgi çok az. Sonra sebebini öğrendim. Neden bu yazar ve bu kitaplar hakkında çok fazla bilgimiz yok, bunu öğrendim. Siz de okuyun, okuduktan sonra karar verin neden bu kadar az. İnsanlar bu kitabı tavsiye ediyor, bilinmiyor ve yeni baskılarına ulaşamıyoruz. Bunları sizin araştırmanızı istiyorum. Ben biraz kitaptan söz edeceğim. Kitap Savaş ve Açlar. Savaş dönemini anlatıyor. 1914 ile 1918 yılları arasındaki Birinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Savaşlar tabii çok etkileyici. Üzerine sayısız kitap yazılmıştır. Sayısız film çekildi. Hepsini izledik ve çok fazla etkilendik. Çünkü savaşlar gerçekten trajik. Fakat bu kitap sadece savaştan söz etmiyor.
Geride kalanları da anlatıyor. Evet, oğullarımız, kocalarımız askere gittikten sonra ve onlar orada şehit olduklarında geride kalanlar ne yaptı? Geride kalanları anlatıyor. Ve kitap okuduğunuzda şunu düşünüyorsunuz. Evet, cephede işler çok zor. Hele o dönemde, o yoksul dönemimizde askerlerin sırtında kışlık kabanların olmadığı, hatta Sarıkamış'ta soğuktan dondukları dönem, tifüsten öldükleri dönem, Çanakkale Savaşı'nda yiyecek yemekleri olmadığı, öğün atladıkları dönemde, yani o yoksul dönemde acaba devlet askerine bakamayacak durumdayken geride kalanlar ne yaptı? Anneler ne yaptı? Eşler ne yaptı? Çocuklar ne yaptı? Bu kitapta bir çocuğun üzerinden anlattığı için çocuklar benim çok hassas bir nokta. Muhtemelen o yüzden çok fazla etkilendim. Kitapta bir Musa karakteri var. Kitabın sonunda öğrendim ki Musa diye söz ettiği kendisi. Yazar bu kitapta kendi hayatını anlatıyor. Hatta durmadım. Kitabın ikinci kitabı, devamı Öksüz Musa yine kendisini anlatmaya devam ediyor. Bunu da okudum. Bunu da okudum. İkisinden de söz edeceğim. Ben kitabı okurken neler hissettim onu anlatmak istiyorum. Savaş ve Açlar'ın yarısındayım. Otobüsle evime gidiyorum. Kitap her sayfası ayrı. Çarpıcı. Kitapta bir şey yaşanıyor. Artık gerçekten hıçkırıklar boğazımda zaten düğümlenmişti. Ben tutamıyorum kendimi, ağlamaya başlıyorum. Ama hıçkırarak. Yanımdaki insanlar bir telaş oluyorlar. Ne oldu diye. Sonra dayanamadım. Bir arkadaşımı aradım. Dedim ki lütfen beni biraz oyalar mısın? Bir kitap okuyorum. Fakat kitabın içinden çıkamıyorum. Lütfen kafamı meşgul et. Yarısındaydım kitabın. Sonra kitabı okumayı bıraktım. Bir hafta kitabın yanına yanaşamadım. Çünkü korkuyorum kitaptan, çünkü müthiş acı çekiyorum. Sonra dedim ki Ayşe'cim, korkunun ecele faydası yok. Sen neler atlattın? Bunu da atlatırsın. Ayrıca yazar bu kadar kötü olamaz dedim. Yani her kitap muhakkak bir umut vardır. Hatta bir söz var. Umut belki gelecek sayfadadır. Kapatma kitabı. Dedim ki oku, devam et. Okudum, kitabı bitirdim. Ama şunu fark ettim, bitmiyor. Zira ikinci kitabı da var. Onu da okudum. Hatta üçüncü kitabı var. Devam edeceğim. Onlardan da söz etmek istiyorum size. Şimdi savaş dönemini ve savaş döneminde yaşanan yoksulluğu ve hatta yoksulluğu da geçtim, açlığı anlatıyor. Ama nasıl bir açlık? Hani şöyle bir açlık değil. Sipariş verdiğin yemek gelinceye kadar sabırsızlanıyorsun, öyle bir açlık değil. Ya da oruçlusun, iftar saatini bekliyorsun.
Tam olarak dakikası dakikasına ne yiyeceğini, ne zaman yiyeceğini biliyorsun. Böyle bir açlık değil anlattığı açlık. Şöyle bir açlık. Ne zaman ve ne yiyeceğin konusunda hiçbir fikrin yok. Öyle yoksullar ki, yani size nasıl anlatabilirim? Tuz yok. Tuz. Yani ulaşılabilecek en ucuz şey. Şimdi bu kitabı okurken sonra dedim ki Ayşe devam et kitaba. Bir gün oturdum. Geri kalan kitabın yarısını bitirmiştim. Geri kalan yarısını bir günde okudum. Okuyorum ama ablamlardayım. Kitabın bir yerinde ablamlar beni yemeğe çağırıyor. İnanır mısınız? Mısır ekmeğine bakarak yani ağladım. Çünkü ekmeğe ulaşmak bu kitapta o kadar zor, o kadar zor ki. Hatta bu kitabı okuyan bir kadın yorum yapmış. Tatildeymiş. Bir otelde açık büfe. Yemek yiyor. Yemek yiyecek. Bu kitabı okuduktan sonra açık büfeden yemek yememiş. O kadar içinize oturuyor. Kitapta anlatılan açlık. Ve bu açlığı çekenler de mini minnacık çocuklar. Çocuklar demişken bu kitapta bir anne karakteri var. Şakire Ana. Hani her yıl yapılır. Times dergisi açıklar dünyanın en güçlü kadınları diye. Çoğunlukla Merkel birinci olur. Hatta Türk bir iş kadını var. Güler Sabancı da bir ara ilk 20'ye dahil olmuştu. Sanırım onların gözünde güçlü kadın olabilmek için devlet başkanı, CEO ya da yönetim kurulu başkanı falan olmak lazım. Fakat eğer öyle bir ödül verme şansını bana verselerdi ben Şakire Ana'ya verirdim. Çünkü öyle bir acı çekiyor ki, öyle bir acı çekiyor, öyle bir acıyı sırtlanıyor ki benim aklım çıktı. Yani ben kitabı okurken dedim ki bunu bir insan aklı kaldıramaz. Bir şiir var, Nurşen Yıldırım'a ait. Şiirin adı şu: acıdan sıyırmış insan. İnsan acıdan sıyırır mı? Evet, sıyırır. Ben bu kitabı okurken dedim ki nasıl dayanıyor? Bu kadın buna nasıl dayanıyor? Sonra kitabın bir yerinde nitekim kadın cinnet geçiriyor. Dedim normalmiş. Yani benim şu hissettiklerim normalmiş. Çünkü kitap okurken kitapla o kadar özdeşleşti. Yani o kitapta hissedilen şeyleri öyle bir derinden hissediyorum ki dediğim gibi kitabın içinden çıkamadım. Yani öyle bir şeyler hissediyorsunuz ki yani o kadına yardım etmek istiyorsunuz, o çocuğu çekip o hayattan almak istiyorsunuz. Çocuğu değil, çocukları. Musa karakteri var.
Kitap okuduk, bitirdikten sonra öğrendim ki Musa diye anlattığı o karakter ikinci kitapta da Öksüz Musa diye devam ediyor. Yazarın kendi hayatı. Yani bunlar gerçekten yaşanmış. Bunu öğrendikten sonra zaten acım ikiye katlandı. Yani hep kendime şunu tesellisini veriyordum. Diyordum ki bunlar geçti, geçmişte kalmış artık Ayşe. Üzülme, bu bir kurgu. Bu kadar üzülme, hırpalama kendini, bu bir kurgu. Hatta bir yerinde dedim ki kendime, Ayşe sen neye bulaştın böyle? Sen bunu kaldırabilir misin? Bu kitabı tavsiye eden adam diyor ki ben duygusal bir adamım. Ben duygusal bir adamım. Bu kitabı okuduktan sonra beni acile kaldırdılar. Şimdi ben STV'deki diziler vardı. Onları izleyerek ağlayan bir kadın. Gerçekten dedim ki bir ara bunun altından kalkamayacağım. Fakat kalktım. Şimdi bu kitabı size tavsiye ediyorum. Hatta şunu söyleyeyim size. Bu kitabı okumayan kimseye kitap önerisinde bulunmayacağım. Yani ya Savaş ve Açlar'ı okuyacaksınız ya da benden kitap önerisinde istemeyeceksiniz. Çünkü bunu bilmek zorundayız. Yani o dönemlerde 1914 ile 18 yılları arası, hatta daha sonrasını da anlatıyor kitapta. Çünkü kitabın devamının olduğunu söylemiştim. Şöyle devam ediyor. Açlık diye bir kitabı daha var. Devam ediyor Açlık diye. Açlık kitabına ben ulaşamadım, bulamadım. Fakat şunları aldım. Kutsal İsyan, bu başka bir serinin, görüyorsunuz birinci kitabı. Devam ediyor. Sanırım 4 ya da 5 cilt bu. Şimdilik bunu aldım, okuduktan sonra devamını da alacağım. Bu yeni baskı, bunun yeni baskısı var. Bir de Musa'nın Mapushanesi, bir de Musa'nın Gecekondusu var. Yine hepsinde kendi hayatını anlatıyor yazar. Araştırmaya devam ettim. Yazar ne zaman ölmüş, mezarı nerede? Onu da buldum. Hatta bana bu kitabı öneren adam gidip oradan da video çekmiş. Yani bu kitabı muhakkak okuyun. Yazar Karadenizli, Trabzon'da doğmuş bir yazar. Şunu düşündüm. Eğer övüneceksem, bir yazarla övüneceksem bir Karadenizli olarak bu Hasan İzzettin Dinamo olacak. Yani yazar da olmak zorunda. Yani Karadenizli biriyle övüneceksem Hasan İzzettin Dinamo olacak bu. Nasıl Çukurova'nın Yaşar Kemal'i varsa Karadeniz'in de Hasan İzzettin Dinamo'su var. Yani okuyun, sadece bunu söyleyeceğim. Başka ne söyleyebilirim ki yeterince yani şu an 11 dakikadır konuşuyorum. Hiçbir şey anlatamadığımı düşünüyorum kitap hakkında. Gerçekten hiçbir şey anlatamadığımı düşünüyorum. Şimdiye kadarki her girişimimde de başarısız oldum. Kitabı anlatamıyorum.
Kitaptan bazı pasajlar okumak istiyorum aslında size. Ama yani tekrar okuduğumda yani gözlerim dolmadan bunu okuyabilir miyim? Sizinle paylaşabilir miyim bilmiyorum. Kitabı isteyen herkese ofiste kitaplar. İsteyen herkes benden ödünç alabilir. Lütfen okuyun. Becerebilirsek hakkında konuşalım.